Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 30-31 Ocak ve 1-2 Şubat için olacak, önümüzdeki 4 gün için. Bakalım Akrep Burcu için bu 4 gün içinde neler öngörülüyor. Akrep Burcu, Yükselen Akrep Burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum. Ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, bakalım Akrep Burcu 4 gün içinde senin için neler öngörülüyor. Enerjiniz, genel bir sağlık durumunuz. Bakalım önemli olaylar 4 gün içinde var mı, varsa nedir? İşler, herkes uğraştığın işi bakalım ne durumda. İlişkiniz. Evet, enerji bakalım. Oo, zafer kartı, bak zafere ulaştınız. Bak size öyle söyleyeyim. Akrep Burcu size bu 4 gün içinde resmen bir lider görüyorum. Öyle bir her şey kontrol eline tutmak isteyen, başarıya, başarıya kutlayan bir lider bak. Öyle bir inanılmaz bir enerjiniz var. Bu enerjinizi bir şey için mesela bu nereye harcayacaksınız? Bir sonuçlara ulaşmak için bu enerjiyi harcayacaksınız. Başarı, başarı görünüyor sizin için. Bakalım sağlık. Evet, sağlık durumu arkadaşlar biraz görüyorum. Birazcık gerginlik var. Birazcık stres de var arkadaşlar. Sağlık. Özellikle kılıç dokuz, gece uyumuyorsunuz. Gece özellikle gergin, gergin hissediyorsunuz kendinize Akrep Burcu. Bu nereden kaynaklanıyor? Düşünmeniz gerekiyor. Bu gece uykusuzluğu sebebi nedir? Bir şey bak. Hormonları mı düzgün çalışmıyor? Bir şey bak. Vücudu içinde sanki bir kargaşa var. Bunun psikolojini etkiliyor seni. Ya da bak mesela ben daha çok görüyorum hormonlar bir dengesiz, bazı şeyde dengesizlikler olabilir. Mesela kronik hastalıklarınız varsa bunlara dikkat edeceksiniz. Bakalım genel durumu, şeytan kartı. Size öyle söyleyeyim. Bu 4 gün içinde böyle bir insanlardan, manipüle eden insanlarla bir muhatabınız olacak. Bak. Asıp sana bir tekliflerden bulunacaklar. Bu teklifler bak bir şeyle seni sığınabilirler. Bak mesela ne gibi teklif? Örnek getiriyorum. Kolay para kazanalım. Kolay şeyler peşine koşalım. Kartlarımız diyor ki kolay olan şeyler sonra pişman eder. Bunu unutmayın. Ve buradan görüyorum birazcık bazı nefsiyle biraz sınanacaksınız. Bak gelecek o teklifler biraz hayır demenize zor olacak ama bu teklif sizin için yanlış bir teklifler olacak. Teklifler, yardımları, ne bileyim haberleri, Öyle bir durum görünüyor. Önemli olay ve bu mutlaka öz kontrolünü bu 4 gün içinde öz kontrolünüzü kaybetmez. Önemli olay bu. Ve manipülasyonlara gelmeyeceksiniz ve kimseye manipüle etmeyeceksiniz. Bakalım işler. Kılıç kraliçesi, tılsım kralı, kupa kraliçesi. Bu akrep burcu ticarette uğraşanlar varsa evet, burada sizin için bu 4 gün için başarılı bir gün görünüyor. Görüyorum profesyonel bir insansınız. Ne demek? Ticarette çok iyisiniz bak. Yaptığınız, attığınız adımları size gayet güzel bir kazanç getirecek. Evet, ticarette uğraşmayanlar, öyle söyleyeyim ki herhangi bir mesleğinde çalışan olanlar varsa böyle bir sürü insanlarda bir muhatabınız var bak. Müdür bak, yöneticiyle bazı sıkıntılar çıkabilir. Çünkü bir görüyorum sanki iş yerinde bir kişi size bir kılıç çekti. Bir düşmanlık yapıyor. Bu kişiye dikkat edin. Hava grubunda bir kişi olabilir ya kim olduğunu biliyorsunuz bak. Sanki biraz seni bak bir şeyle manipüle edebilir bu kişi. Biraz seni zayıf önünde mesela bir yer normal bir iş yerine çalışıyorsa bir kişi var sana takıntı yaptı, sürekli hata arıyor sende, bir işinde bir hata arıyor, bir kusur buluyor. Böyle bir kişilerle bir muhatabınız olabilir. Sen ne yapacaksın? Bu durumda karşı kalırsan profesyonel davranacaksınız. Evet. Buradan görüyorum aşıklar kartı. Evet, bekar olanlar için yeni bir ilişkiler ortaya çıkıyor. Aşıklar kartı yeni net ilişkiler, yeni bir ilişki sayfa, yeni bir sayfa açıyor bak. Olanlar için arkadaşlar mesela bir hoşlandığın bir kişinin varsa senin, bu kişi de bir mesela bir şey teklif etmesinden olabilir. Bir teklif de var. Evet, bu kişi de bir haber bekliyorsa sana gelecek olan haber mesela bir çıkma teklif etmesi ya da başka bir şey. Bunu bu 4 gün içinde gelecek cevap net bir cevap ama bu cevap artık sen öğrene bir sert bir cevap olacak ama net senin için keskin cevap ve bundan sonra bak ilişkiniz tamamen netleşecek. Bunu unutma. Evli olanlar için birazcık görüyorum. Aşıklar kartı burada vermeniz gereken bir kararlar var. Seçimler ya da tercihler. Ve burada bak karardan sonra ilişki yeni bir seviyeye gelecek. Aranızda bir bulutlar var. Bu karardan sonra bütün bulutları, bütün bu bilinmezliği dağıtacak arkadaşlar.
Evet, bu kılıç ası bunu söyle. Bazı şeyler aranızda bazı bir sıkıntınız var. Bu sıkıntınızı halledebileceğinizi görüyorum. Ama önce bir kararlar, bir tercih yapmanız gerekir. Kozmik aşk bağlantıları, aile kendi savunmada tutuyor. Hala bir direnç var. Evet, bu görüyorum partneri bir konuda özellikle evli olanlar için partneri bir konuda direnç gösteriyor. Ama ne kadar bak bir şey direnç gösterse bile mutlaka bazı vermesi gereken kararlar var bunun. Bu kararlar verecek. Aile var. Aile meselelerini burada görecek. Bir şey netleşecek aranızda. Bak burada bir bulutlar var. Bu bulutlar dağılacak. Bir kararla her şey dağılacak. Birileri için ben görüyorum yeni bir ilişkiler varsa dedim ufku bu bir güçlü bir ilişki olabilir arkadaşlar. Ciddi bir ilişki olabilir. Aileye kadar gidebilir bu ilişki yeni başlayanlar için. Aile kurmaya ne demek, evlenmeye kadar gidebilir bu ilişki. Çünkü orada aile görünüyor. Bu genel durumunuza bakalım. Bak çözüm senin elinde. Bir konuyu açıklık getireceksin. Diyor ki aynı zamanda mülk sahibi olmak, finansal konularda ilerlemek ve ilişki seviyeyi atlayacağı gösterir. İlişki seviye atlıyor. Balık diyor. Verdiğin kararlar yönü şaşırtıyor. Düşündüğün kişi seninle ilgili kararsızlıklar içinde. Bak kararsızlıklar içinde olsa bile bu mutlaka burada vermen gereken kararlar var bu kişinin. Mutlaka bu 4 gün içinde bazı kararlar verecek. Unutma ne kadar kararsız olsa. Yol diyor. Sonuna düşünmeden yapılan davranışlar, karar vermek, seçim yapmak, uzak mesafeli ilişki. Evet, bir şey kararlara karşı karşıya kaldığınız görünüyor. Birazcık bu diyor ki sonunu bir şey yapacaksan, bir adım atacaksan bunun sonunu düşün diyor. Nereye götüreceksin? Bakalım Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Perşembe günü yeni bir şey yok. Bu da var. Bilinmezlik.
Ayrıca burada iki tane bak para meseleler olabilir. İki önemli bir iletişim kuracaksın buradan görüyorum. Para ilgili, iş alakalı yeni bir şey ufkuda görünüyor. Perşembe günü. Gayet güzel bir gün. Çarşamba. Arkadaşlar çarşamba burada öyle söyleyeyim. Bir görüşme olabilir. Belki bir mülakat, mesela iş arası iş görüşmesi olabilir cuma günü. Bir mülakata girerse ya da kura, herhangi bir kuraya girdiyse bu kuranın sonuçları başarılı bir sonuçları görünüyor. Ya da mesela çalışıyorsan iş yerinde bir denetleme olabilir. Her şey başarılı bir şekilde tamamlanacak görünüyor. Ya da bir şey için mücadele etmişsin bak. Bir şey için mücadele etmişsin. Cuma günü bu mücadele sonu başarılı, sonunda zafere ulaşıyorsun ve denge, bazı şeyler denge oturuyor. Stabile dönüyor. Bak bu Cuma günü alacağız sonucum bu mücadele sonunda bulacaksın bu sonuçları. Çünkü rakipler var. Bunun senin için bu sonuçlar uzun vadeli bir başarı getirecek. Hafta sonları. Hafta sonları buradan görüyorum. Evet, İmparator kartı, bir düzen. Bazı şeyler düzenlemeniz gerekir. Mesela evini düzene koymanız gerekir. Kaos neredesin? O kaosu düzelteceksiniz bak. Değnek ikilisi. Hafta sonu birileriyle o görüşme var, iletişim var. Bu kişiler kim de olabilir? Uzaktan, uzak mesafeden kişiler olabilir. Hatta yurt dışında yaşayan bir kişilerle bir görüşmeniz olabilir. Hafta sonu galiba baş birileri için buradan görüyorum bir manevi olarak kendinize bir şey değiştiriyorsunuz. Böyle bir sanki böyle bir kişiyle bak baş rahip görünüyor. Böyle hocalarla, öğretmenlerle, öyle bir bilgili insanlarla bir görüşmeniz var. Bu kişi sana sunduğu bilgileri, yardımları, tavsiyeler, ona ilgili bir karar veriyorsun. Ama bu kararlar başarılı bir kararlar olacak. Çünkü sonra bu karardan sonra imparator görünüyor. Ne de hayatınız stabile dönecek, güçleneceksin. Bak bu kişiler sana verdi tavsiyeler. Evet arkadaşlar, açılımımız sona erdi. Size güzel, sağlıklı günler geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.